Herkese merhaba. Bugün farklı bir yerdeyiz. Yani evimizin mutfağındayız. Buranın ışığı bana çok daha hoş geldi odama göre. Ve şöyle bir Christmas ruhu varken dedim ki neden burada olmasın. Ayrıca dışarının nasıl bir loş olduğu belli. Hatta şöyle bir az önce gezdim. Yani şu renk farkı ve yani anlık harika. Böyle bir değişiklik var. Bugün mutfakta çekiyorum işte tam olarak bu sebeplerden. Şimdi ilk önce e, konuşmayı yaparken e, tavanımızda bir köpek var, evet. Biraz sıcak şarap yapacağım. Çünkü hep kahve hep kahve olmaz ve bu Christmas döneminde bu olmazsa olmazdı. O yüzden şunu açar açmaz bir sıcak şarap ısıtmaya başlayacağım. Sonra da hemen konuşmaya başlıyorum. Konumuza başlıyorum. Çok melodik bir ses. Bayılırım bu sese. Bugünkü konumuz oh, ocağın altına yaktığımıza göre ve bir şişenin daha dibine geldiğimize göre e, şeymişim gibi, alkolikmişim gibi anlatıyorum ama bu güzel bir şey o yüzden. Yani bu, bu güzel bir şey. Alkolik değilim. Bugünkü konumuz size Almanya'da sevdiğim ve sevmediğim şeyleri anlatacağım. Çok mu önemli benim sevdiğim, sevmediğim şeyler? Hayır, ama ben şu an hani buraya gelmeden önce bütün o videoları izliyordum ve şu an bence benimkisi YouTube'daki en güncel olanı olacak. Çünkü evet, herkes şunu söylüyor, işte işler çok yavaş, evrak işi çok var. Bunu çok söylüyorlar. Evet, ama nasıl var? Bunu işte geldikten sonra anlıyorsunuz. Nasıl bu bahsedilen evrak işi ne? Bunlardan bahsedeceğim ve burayla ilgili sevdiğim beş tane güzel şeyi de sayacağım tabii ki. Çünkü her şey sadece siyah değil, sadece beyaz da değil. Yani sonunda da bir değerlendirme yaparız. Sevilenler, sevilmeyenler birbirlerini götürüyorlar mı? Hangisine değer? Yani kalmaya değer mi? Gitmeye mi değer? Bunları konuşacağız. Çok karmaşık anlattım galiba. Baştan mı başlasam? Hmm, neyse, tamam. Siz benim bence karmaşık anlatmama alışmış olmalısınız izleyenler. Yeni başlayanlar için de, izlemeye yeni başlayanlar için de. Yani mükemmel değilim. Mükemmel olması için uğraşırsam asla video yükleyemem. Bu kadar süre yükleyememe sebebim de o. Hani ışık çok kötü, işte yapay ışık kullanıyorum, o kötü, şu kötü. Bir türlü olmuyor. O yüzden yani anlatacağım üç cümle bir şey var zaten. Boş verin onu bunu, dinleyelim. Ben konuşayım. Evet, şimdi sıcak şarap hazır olsun ve ben de masaya kurulayım. Hemen anlatmaya başlayacağım. Evet, bu arada bu bizim mutfağımız. Ee, şu an TikTok'u paylaşıyor olsaydım yüz tane kötü yorum gelmişti eminim. Ve kesinlikle şunu düşünüyorum. TikTok ve YouTube'un bu kadar mı farklı bir izleyici kitlesi oluyor? Yani TikTok'ta insanlar sanki böyle şey, kötü bir şey olsun da hani onu görsünler de orada ne bileyim bir pis bir bardak olsun onu görsün de ona yazsın. Ya da işte bir yemek ye, bir şey ye, hani orada bir şey onu rahatsız etsin ve onu yoruma yazsın. Ama gerçekten YouTube'da böyle bir şey yok. Bence çok daha kaliteli bir kitle. YouTube'a bu kadar video yapamıyor olma sebebim hem çok koşturmalı bir hayatım var ve E, yetişmiyor. Yani gerçekten hani oturup bir video çekmek, bazen aynı videoyu birkaç kere çekiyorsun, bir şey unutuyorsun, bir şey ekliyorsun. Editi var vesairesi var ki ben hiç profesyonel değilim. Hani bunu profesyonel yapan insanlara çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü işte photoshoplamak, kesmek vesaire bence çok büyük bir uğraş ve ben onu yapamıyorum gerçekten. Hani TikTok bana çok daha kolay geliyor. Hani o günlük, işte günlük rutinim, şunu yaptım, bunu yaptım, paylaş. Bu çok daha kolay geliyor ama kitlesi kesinlikle çok kötü. Yani herkes için tabii ki söyleyemem ama genel olarak anladığım o. Yani burada hiçbir kötü yorumum yokken ki olur, tabii ki de olur. Hiçbir zaman hani olmasın demiyorum. Ama orada sürekli sana saldıran bir o haterlar dedikleri kitle var ya, o var gerçekten. Evet. Neyse, böyle gelmişken az önce şöyle köpeği de göstermiştim. Bu geldiğimden beri buradaydı. İlk geldiğimde korkmuştum hatta neden burada diye. Hatta bizim tavanda tuhaf tuhaf başka şeyler daha vardı. Kalem falan atmışlar. Böyle kalmış. Şu an yok. Şu an hepsi temizlenmiş. Ee, buradan daha önce bahsetmiştim. Biz burada şu an on kişi yaşıyoruz. on tane yabancı öğrenci bir arada. Ee, bununla ilgili de soru alıyorum ve aslında cevaplamak istiyorum. Fakat onu başka bir günün videosu yapacağım. Şu an sadece sıcak şarabım ısınana kadar birazcık daha bir şeyler anlatıyorum ve bu da yılbaşı ağacımız. Güzel. Güzeldi. Şu an artık Christmas'ın sonuna geldiğimiz için ağaçta canlı ağaç söndü ve gitti. O zaman sıcak şarapla iki dakika sonra masada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle Almanya'da sevdiğim beş tane özellik ve sevmediğim beş özelliği sayacağım. Ve en sonunda da bunların bir değerlendirmesini yapacağım. Burada kalmaya değer mi yoksa değmez mi? Kötü özellikler mi daha çok ağır basıyor yoksa iyi özellikler mi? Buraya gelmeden önce ben bu tarz videoları izledim. Yani çok izliyordum hani ne var ne yok falan diye. Genel olarak gördüğüm şeylerden biraz farklı şeylerden bahsedeceğim. Yani şöyle. Herkes şunu söylüyordu. Burada işler çok yavaş, çok evrak işi var gibi. Ama ben bunu gelmeden önce bir türlü anlayamıyordum. Size bugün <laughs> bunu örneklerle anlatacağım ve tam olarak hani güncel bir şekilde bahsediyor olacağım bunlardan. O yüzden gelmeyi düşünenler varsa bu videoyu izlemeli. Daha çok bir böyle tavsiye, öneri niteliğinde olabilir, yol gösterici olabilir. İlk önce Almanya'da sevmediğim özelliklerden bahsediyorum. beş tane özellik seçtim. Ve inanın ki bunlardan hiçbirisi havayla alakalı değil. Hava durumuyla alakalı değil. Neden? Çünkü bence buraya geldiğinizde aslında hatta şöyle. Bence buraya gelmeden önce havayla ilgili çok fazla bize olumsuz şey söylenmişti. Ve ben buraya geldiğimde böyle geceleri donacağım falan gibi düşünüyordum. Gerçekten bunu düşünüyordum. Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı.
Evet, hava soğuk ve çok sık yağmur yağıyor ya da kar yağıyor. Evet, bu doğru ama siz de buraya geldiğinizde kendinizi aslında buna biraz alıştırarak geliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz zaten ve buna uyum sağlıyorsunuz burada. Ona göre giyiniyorsunuz. Evet, Türkiye'de belki üç ay dört ay mont giyiyorken burada beş ay altı ay giyiyorsunuz ama alışılmayacak bir şey değil ve o yüzden bunu sanırım ben çok kötü özellik olarak sayamıyorum. Çünkü buraya adapte olmayı kafama koyarak geldim ve bu da buranın hava durumu, yani iklimiyle ilgili yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet, o yüzden en nefret ettiğim şeylerin en başında gelen şey kesinlikle buradaki toplu taşımaların asla ve asla zamanında çalışmaması, sürekli durması veya iptal edilmesi. Mesela eğer farklı bir şehirde yaşıyorsanız işinizin bulunduğu yerden veya havalimanına gitmek zorundaysanız başka bir şehre, yani bulunduğunuz şehir küçükse mesela, bu çok büyük bir sorun. Yani ben üç saatlik yolu altı saatte gitmişliğim oldu. Trenler duruyor, hata veriyorlar ve size hiçbir şey söylenmiyor. Hani şu zaman kalkacak, bu zaman kalkacak veya başka bir araç yok o arada. Çünkü şehirler arası gidiyorsunuz. Taksi desen çok pahalı. Hiç tutmadım ve taksi sayısı da çok az burada. Tahminimce durağı arayıp çağırıyorsunuz. Böyle sokakta görüp çevrildiğini falan hiç görmedim. Çünkü sokakta da taksi görmüyorum. Çok az görüyorum. Bu yüzden burada şehir içinde bisiklet ve araba. Yani gerçekten bunu fark ettim. Burada araba lüks değil, kesinlikle olması gereken zorunlu bir şey. Hani kişisel arabanın olması. Çünkü başka türlü bir okula, bir işe zamanında yetişebilmen her gün imkansız. Yani bu Almanlar çok dakiktir olayı nasıl olmuş bilmiyorum. Ne yapıyorlarmış? beş saat önce mi gidiyorlarmış bir yerlere hep? Çünkü ben bunu yapmaktan çok yoruldum burada. Yani şu an en büyük derdim bu yüzden bu. Mesela okuldan çıkıyorum ve işe gideceğim ve bu arada benim bir saatlik bir vaktim var. Eğer arabam olsaydı ben orayı on dakikada bile gitmeyecektim. Şaka yapmıyorum. on dakikaya. Sadece ikisinin yeri birazcık ters ve bu yüzden ben iki otobüs aktarması yapmak zorundayım. Ama o bir otobüs bütün öğrencileri dolduruyor. Yani ve küçük bir şehir olduğu için şu an trafik var. Yani bu kadar normalde şehri on dakikada bitirmen lazım. O kadar diyorum. Gece olsa on dakikada bitirirsin. Trafikten o otobüs otuz dakikada gitmiyor. Çok çok ilginç. Ee, sonra aktarma yapmam gerekiyor. O aktarma yapacağım otobüs ya zamanda gelmez ya çok dolu gelir almaz. Böyle çok ilginç yani. Hani bilmiyorum gerçekten. Hani en azından Zincirlikuyu metrobüste bunun olacağını biliyorduk. Ama burada bunun olacağını beklemiyorsun ve çok sinirleniyorum. Çünkü ben o bir saatte bir sürü şey yapabilirim ve benim hayatımdan giden bir saat oluyor her gün ayrıca. O yüzden bu şeyden çok e, muzdaribim e, toplu taşıma olayından. Ve uçağım varsa mesela haftaya uçağım on bir buçukta Hamburg'dan ve ben oraya normalde iki saatte gidebiliyorum. Emin olun beş saat önce falan çıkacağım. Yani çünkü bir kere başıma geldi, uçak kaçırdım sırf yine tren durduğu için. Ve o yüzden <laughs> buna eminim. Evet, şimdi kısa kesiyorum, çok uzatmayacağım. İkinci hiç sevmediğim şey evrak işi. Ve sanırım Evet, evrak işi, evrak işi nasıl sevmediğim bir iş. Burada her şeyde randevuyla ilerliyorsunuz. Mesela ben bir doktora gideceğim, hastayım ve ilk önce doktoru arayıp ondan bir randevu almam gerekiyor. Yani biz Türkiye'de bunu sistem üstünden yapabiliyorduk çok kolaylıkla. Herhangi bir yerden randevu al, aile doktorundan al, hastaneden al, fark etmiyor. Çok hızlı. Diş, cildi, hani belki bir tık daha zor ama alıyorsun. Burada kesinlikle araman, sıra beklemen e, gerekiyor. Ve sadece bunun için değil, mesela ben bankaya gideceğim ve bir hesap açtıracağım. Bankadan randevu almam gerekiyor. Yani hesap açtırmak için hani Türkiye'de gidersin, sıra numarası alırsın. Burada öyle bir şey yok. Burada arayıp randevu alıyorsun. Ve tabii ki dil bilmemek burada işin yani kötü kısmı oluyor. Çünkü her şey böyle ilerlediği için öyle çat kapı gittim, şunu yaptım, bunu yaptım olmuyor. Ayrıca mesela diyelim ki kimlik kartınızı yenileyeceksiniz işte ya da oturum kartı alacaksınız. Evrak işi o kadar fazla ki önce bir evrakları internete yüklüyorsunuz. Ardından onlara teslim etmeniz gerekiyor. Teslim ettikten sonra parmak izi veriyorsunuz. İşte göz renginizi, boy, boyunuzu söylüyorsunuz. Bu tarz bilgilerinizi veriyorsunuz. Ardından evinize gidiyorsunuz ve bir buçuk ay falan bir mektup bekliyorsunuz. O mektuptan sonra bir mektup daha bekliyorsunuz. Bilgileri korumak için bu mektupları iki ayrı şekilde gönderiyorlar. Birinde pin kodu, birinde bilgilerin olduğu şey. Bunları tek seferde göndermiyorlar. Çok ilginç. Ardından bu ikisini alıp tekrar büroya gidiyorsunuz ve kartınızı ancak o şekilde alabiliyorsunuz ki e, kartınızın çıkması için de tekrar beklemeniz gerekiyor. Bu kadar tuhaf. Yani gerçekten ben hiç anlamlandıramıyorum. Hatta ve hatta e, o kadar çok verileri koruyorlar ki bu iyi mi değil mi bilmiyorum. Hani biz E-Devlet'ten her şeyi çok hızlı yapabilmeye çok alışmışız. E, sağlık sigortamdan bir belge almam gerekiyordu. Almam gereken belge de şey, bu kişi burada sigortalıdır. Bu kadar. Ve farklı bir şehirdeydim o zaman. Mail attım. Ee, hani bana gönderir misin, e, alabilir miyim e-mail olarak. E-mail olarak kesinlikle göndermiyorlar ve evime postaladılar. Ee, adres değişikliğim olduğu için o dönem evde değilim, alamayacağım. Benim tekrar o şubeye gidip yüz yüze görüşüp almam gerekiyor. Veya burada mesela bir postaya kaydolacaksınız. Bildiğiniz Türkiye'deki posta ofisleri var ya, bunun gibi düşünün. Çünkü size işte ürün gelecek ama sizin kayıt olmanız gerekiyor. Bunun için kimlik kontrolü gerekiyor her zaman. Yani ya görüntülü birisi size kimlik bilgilerinizi soracak, kamerada böyle göstereceksiniz ya da gidip yüz yüze kendiniz göstereceksiniz kimliğinizi. Bunlar bana ilk geldiğimde o kadar böyle külfet geliyorlardı ki hala da hiç sevmiyorum. Çünkü hiç bitmiyor bence bu işler, yani hiçbir zaman. Mesela çok komik, benim soyadımda Ş harfi var ve Ş harfi normalde bunların alfabesinde olmadığı için onlara tuhaf geliyor. Ben de o yüzden S diye yazıyorum ama kimlikte de Ş yazıyor.
Sırf e, sağlık sigortamda kimlikteki gibi yazmadığım için, çünkü bu harfi kabul etmiyorlardı. Şu an benim kimliğim ve sağlık sigortası kartım uyuşmuyor ve bunun için de tekrar gidip görüşmem gerekiyor. Yani direkt böyle beni banladılar. Hani şu an kendim bir değişiklik yapamıyorum. Çok ilginç, bilmiyorum. Bu beni çok yoruyor. Daha fazla uzatıp sizi de darlamak istemiyorum. Bir diğer sevmediğim şey, notlarıma bakıyorum. Yavaşlık. Yani zaten aslında bu az önce anlattığım bütün her şeyi kapsıyor sanırım. Ee, her şey çok yavaş ilerliyor. Yani bir otobüse bindiğimde bile mesela şu oluyor. Türkiye'de ya da biz çok alışmışız yine hızlı hareket etmeye İstanbul'da falan. Trene birisi biniyor ya da ben bindim. Kartımı çıkartacağım. Adam bana asla şey yapmıyor. Kapıyı kapatıp ilerlemiyor. Sen o kartı çıkartana kadar ve gösterene kadar herkes dışarıda bekliyor ya da sen sonuncu ol, o otobüs kalkmıyor. Seni öylece bekliyorlar. Hiç umurlarında değil yani. Hani gidelim falan. Ya da mesela otobüste bazen engelli bireyler biniyor orta kapıdan. Şoför kalkıyor, geliyor ortaya, onların kartına bakıyor, muhabbet ediyor ama yolun ortasında durmuşuz yani. Hiç kimsenin umurunda değil bu. Ve ben o sıra işe gidiyorum falan. Hani böyle bir sövüyorum içimden. Hadi abi, hadi abi. Muhabbetini ediyor, kartına bakıyor, geri veriyor, işte iyi günler diliyor falan. Geri gidip arabayı sürüyor. Yani çok ilginç. Ben bu otobüslerle ilgili çok dolmuşum bence. Ee, bir diğer saçma gelen konu da otobüslerle ilgili. Mesela otobüs hala durakta dursun ama kapısını kapatmış. Sen git kapının önünde bekle, senin yüzüne bakmıyor şoför. Seni kesinlikle almıyor ve kırmızı ışıkta bile dursa, daha duraktan çıkmamış bile olsa seni almıyor. Ve bunu o kadar çok tanık oldum ve kendim de yaşadım ki hani hep şey düşünüyorum. Türkiye'de olsa bu adamı indirir. Hani bir döverlerdi, camını falan kırarlardı ki buna da tanık oldum yani. Neyse, anılarımın günü değil bugün. Kötü olan özellikleri anlatıp Almanya'yı yeriyorum biraz. Dolmuşluğumu e, rahatlatıyorum diyelim. Evet, bir diğer sevmediğim ve beşinci madde olacak konu hastane ve sağlık konusu. Neden? Çünkü hastayım zaten, şu an sesimden belli olacağı üzere. Ben bir senedir burada sağlık sigortası tabii ki de yaptırdım ve hiçbir şekilde doktora gitmedim. Çünkü hastaneler genelde hasta kabul etmiyor. Şaka değil bu. Geçenlerde bir arkadaşımın aspirinden dolayı alerjisi tuttu ve hastaneye gitmesi gerekti. Çünkü acil yani, hani nefes alamıyor kız. Hastanede e, yanındaki arkadaşı onun Almandı ve Almanca konuşup idare edebildi durumu. Kızı ilk başta hastaneye almamışlar ve kız orada bir ilaca tepki veriyor ve belki nefes alamayacak gerçekten, iyice gidecek yani. Ve kızı çok zor almışlar sırf yanındaki arkadaşı Alman ve konuşabildi diye. Yoksa demişler ki git aile doktoruna. Şimdi burada şöyle bir sistem var. Yani Türkiye'de de var bu. Bir aile doktorun vardır. Bizde sağlık ocağıydı. Burada da ev doktoru diye geçiyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bu doktora gidiyorsun önce, bir hastalığın varsa benim şu an olduğum gibi. O seni muayene ediyor. Eğer o kişi isterse seni hastaneye yönlendiriyor. Yani sen bu praksislere, bizim sağlık ocağı dediğimiz yerlere gidiyorsun. Ve ben cumartesi günü çok hastaydım. Dedim ki gideyim bir rapor alayım. Hani bugün işe gitmeyeyim çünkü halim kötü. Sonra ne oldu dersiniz? Cumartesi pazar günleri praksisler çalışmıyormuş. Ve ben şok. Hani nasıl olabilir? Cumartesi günü başıma bir şey gelse ne diğer hastane alıyor ne burası alıyor. Ha yani başıma bir şey gelse dediğim bir yerin kırıldığında alıyorlar. Ama koşullarını da internet sitelerine yazmışlar. Yazan şeyler de korkunç yani işte hamileyseniz, acil bir durumsa, bir yeriniz kırıldıysa, işte e, yine alerjik bir reaksiyonda gidebiliyorsun ki onu arkadaşımı almak bile istememişlerdi. İlginç. E, bunun gibi böyle ağır şeylerde seni hastaneye alıyorlar ya da belli bir hastalığın vardır. İşte ne bileyim Allah korusun. Yani anladınız işte kötü hastalıklar. O zamanlar zaten gidebiliyorsunuz. Bunun gibi bu, bu bilmiyorum yani bunlar benim sevmediğim şeyler ve kesinlikle şu ana kadar bir senedir de hep nefret ettiğim şeyler oldu. Ama hani olumlu şeyleri saymaya gelirsek olumlu sayacaklarım bunlardan çok daha iyi. Hani şimdi herkes yoruma şey yazmasın, beğenmiyorsan dön. Hayır. Hani şu an zaten ben kötü bulduğum yanlarını anlatıyorum. Bunlar da benim hoşuma gitmeyen özellikler. Yapacak hiçbir şey yok. Yaşıyoruz. Ee, mesela hastaneyle ilgili sevdiğim bir şey söyleyeyim hemen. Arkadaşım hastanede yattığı zaman o alerjiden dolayı mesela onu kontrol etmek için tuttular birkaç gece ve göndermediler kızı. Ve o zaman bile sağlık sigortasının ödediği bir işte üç öğünlük yemek verildi. Çayı, kahvesi, meyvesi her şey soruldu. Yani onlarla ilgilenildi. Hani aslında o hizmeti de güzel, kötü demiyorum bunlara asla. Şimdi geldim sevdiğim özelliklere. Burayı biraz hevesle anlatacağım sizlere ve çünkü hani benim için tamam dediğim güzel olan şeyler bunlar. Sevdiğim özelliklere gelirsek, bunlar Türkiye'de bulamadığımız için benim gözüme çok güzel gelen fakat farklı ülkelerde, farklı Avrupa ülkelerinde zaten yaşamış insanlar için pek belki de önemli olmayan şeyler, bilmiyorum. Ama benim için en önemli şey burada, beni en çok güvende hissettiren şey buranın bir sosyal devlet olması. Ve ben bunu bir yabancı öğrenci olarak nasıl hissediyorum? İlk geldiğim sene daha e, Ocak ayıydı işte ve üç aydır dört aydır buradaydım en fazla. Ve o zaman bize öğrencilere bir seferlik iki yüz euroluk bir nakdi yardımda bulundular. Bu nakdi yardımın sebebi doğalgazın, doğalgazın, doğalgazın veya elektriğin şu an tam hatırlamıyorum ama artması ve arttığı için de aslında bize o parayı geri vermeleri ki bu birazcık tuhaftı, nedenini söylüyorum. Çünkü ben zaten öğrenci yurdunda ve hani paylaşımlı bir evde kaldığım için biz zaten normal bir eve göre çok daha az ödüyoruz. Ve bizim burada yaktığımız elektrik veya doğalgaz hesaplanmıyor. Yani bütün her şey paketin içinde. iki yüz elli euroluk bir ödemem var. İnternetim dahil, suyum dahil.
Ve buna bile tekrar indirim yapılması bana çok ilginç ve güzel gelmişti. Çünkü resmen bir aylık kiramı devlet vermiş gibi bir şey oldu. Ve kesinlikle bize şey demediler yani sen hangi ülkenin vatandaşısın vesaire hiçbir şey denmedi. Okul bir site linki açtı, bize bir kod belirlendi. Herkes kendi koduyla girişini yaptı ve o para bir ay sonra, yanlış hatırlamıyorsam belki iki ay sonra hesabımıza yattı. Ben çok şaşırmıştım. Çünkü Türkiye'de yani biz K Y K borçlarımızı bile işe girdiğimiz anda işte üç beş sene sonra ödemek zorundayız. Hiçbirisi şey sayılmıyor. Hani alın öğrenciydiniz, zor geçindiniz, dönem şöyleydi, ekonomi böyleydi. Böyle bir şey hiç görmüyoruz. O yüzden bu burada beni böyle güvende hissettirmişti yani. Öyle diyeyim, evet. Daha sonra bununla ilgili söyleyebileceğim yine bir şey. Ben dediğim gibi iki yüz elli euro kira ödüyorum. Bu ay bana bir mail geldi ve mailde enerji harcamalarının değişmesiyle alakalı fiyat değişikliği yazıyor başlığında. Ve ben tabii ki görünce dedim ki tamam, zam geldi. Hani alışmışız Türkiye'den. Hadi bakalım şimdi kaç para olacak, üç yüz mü üç yüz elli mi falan diye düşünürken bir baktım ki kırk euroluk bir indirim yapmışlar. Zaten burada çok cüzi bir ücrete kalıyoruz. Gerçekten öyle. Yani şu an Almanya'nın hiçbir yerinde böyle bir hani yurt dışında, yurt kaldığımız yer dışında e, bu kadar ucuz bir şey bulamazsın. Ve bunun üstüne hala seni düşünüp ve o elektriği hani biz ödüyoruz evet ama farkına değiliz ne ödediğimizin. Bu elektriğe, bu doğalgaza bile indirim yapıyorlarsa bilmiyorum. İnsan gerçekten kendine güvende hissediyor. Bunun dışında mesela sosyal devletle ilgili konserler olabiliyor, sinemalar olabiliyor, ücretsiz etkinlikler olabiliyor ya da birçok şey çok cüzi bir ücrette oluyor. Mesela okulun bir dans kursu, yoga kursu vesairesi var. dört haftalık yirmi euro ücret ödüyorsun. Fitness salonları aylık yirmi euro ücret ödüyorsun. Kocaman yani bir sürü seçeneğinin olduğu. Mesela okulun yüzme havuzu vesairesi var. Evet. O kadar çok konuştum ki hafızam dolmuş. Hızlıca o zaman <laughs> toparlıyorum çünkü bugünlük bitirelim bu şekilde. Sosyal bir devlet olması güzel dedim en son. Cümlem kesildi muhtemelen ama tam olarak hatırlamıyorum nerede olduğunu. Ve buradan aslında ekonominin iyi olması geliyor benim için ikinci madde. Ekonomi iyi olduğu için aslında biz birçok şeyi burada rahatlıkla yapabiliyoruz. Ne bileyim, aldığınız bir öğrenci maaşıyla istediğiniz market alışverişini de yapıyorsunuz, kendi kişisel alışverişinizi de yapıyorsunuz, dışarıda çıkıyorsunuz, sosyal hayatınızda yaşayabiliyorsunuz, başka bir ülkeye gezmeye de gidebiliyorsunuz. Bunun gibi her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Bu yüzden tabii ki de ekonominin iyi olması buranın en güzel özelliklerinden benim için. Üçüncü sevdiğim şey de burada eğlence hayatı yok diye anlatılıyor sürekli. Fakat yani hatta bunu şey bile yapabilirim. Almanya hakkında yanlış bilinen gerçekler veya işte factler falan. Çünkü gece hayatı kesinlikle var. Ee, hani nasıl insanlar şeyden bahsediyordu anlamıyorum. Hani işte saat ondan sonra hayat yok falan. Bence bu çok eskiden gitmiş Türklerin, eskiden Almanya'ya yerleşmiş Türklerin o zamanlar söylediği ve şu an hala geçerliymiş gibi gösterilen bir şey. Fakat kesinlikle böyle değil. Mesela bizim öğrenci yurdunda bile her cuma cumartesi illa bir parti vardır. Hatta partilerin paylaşıldığı bir WhatsApp grubu var. Oradan insanlar hani şurada şu var, burada bu var diye bunları birbiriyle paylaşıyor. Instagram hesapları var.
Büyük şehirlerde zaten çok çok daha büyük olanaklar var. İnsanlar sürekli dışarıda, barlarda veya kafelerde. Hani gerçekten aslında çok hareketli bir hayat var yani burada. Hani bilmiyorum neden Almanya'da hayat yok dendiği. İlginç yani gerçekten. Sadece evet pazar günleri burada her yer kapalı. Belki bu yüzden söyleniyor olabilir ama emin olun şu an ben de bu düzene alıştım. Mesela hafta içi altı gün, yani hafta <laughs> haftada altı gün çok yoğun bir hareketli bir şey geçirdikten sonra pazar günü ben de artık böyle sessizce yatmak istiyorum yani. Bir dizi izlemek, yemek yapmak, yemek, ne bileyim belki bir kahve içmek arkadaşlarımla, evet ama hani böyle o herkesin dinlendiği bir gün olarak ayrılmış ve bunun bence kültüre işlemiş olması çok güzel. Yani benim de hoşuma giden bir şey. Yani Türkiye'de de bizde şey vardır, pazar kahvaltıları vesaire. Biraz onun böyle güne yansımış hali gibi geldiği için hoşuma gidiyor. Ailem de burada olursa inşallah kocam gelirse buralara artık. Yani pazar günü mesela onunla böyle rahat rahat film, dizi izleyerek, yemek yiyerek, yemek olmadan olmaz, geçirmek istiyorum. Ya da işte buradaki insanlar dışarı yürüyüşlere çıkıyorlar, ne bileyim tatile gidiyorlar hafta sonları vesaire. Bunlar değerlendirilebilir. Yani burada hayat yok değil, hayat bayağı güzel güzel var. Evet, bir diğer sevdiğim şey, beşinciye geldik sanırım. Hayır, beşinciye gelmedik, dördüncü maddedeyiz. Eğitimden bahsedeceğim. Eğitim burada gerçekten bence güzel. Çünkü e, Almanya'nın eğitim sistemi tabii ki de herkesin bildiği gibi güzel ve kaliteli ve sırf bu yüzden zaten Almanya bu kadar çok öğrenci göçü alıyor. Master'larda sürekli yabancı öğrenciler dolu. Ayrıca kendi öğrencileri de tabii ki çok büyük oranda var. Nasıl Almanya'nın eğitiminin iyi olduğunu anlıyorum. Master benim için şu an burada çok e, böyle kalifiye geçiyor. Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'de master yapmadım, bilmiyorum süreç nasıl ama derste sana hoca bir şey anlatıyor ve bunun bazen bir kitabı oluyor, bazen olmuyor. Ama sen hocaya bir şey sorarsan sana diyor ki daha fazla makale okumalısın bu konuda. Yani aslında ben burada şunu hissediyorum. Master'ı ben yapıyorum. Yani hoca bana sürekli lisanstaki gibi bir şey anlatamaz. Bana işte bu terim şu demek, bu bu demek diye anlatamaz. Burada master'ı sen yapman gerekiyor. Bu senin yapman gereken şey zaten burada. Ve mesela bazı Alman öğrencilere bakıyorum. Ee, onların bence yabancı öğrencilere göre çok daha fazla bir e, kaliteli backgroundları var. Bunu nasıl anlıyorum? Ha, tabii ki belki kültürlerine zaten alıştıkları bir şey. Onlar hep bu eğitim sisteminin içinden geldiler. Biz daha farklı sistemlerden geldik. İşte sözlü sınavlar gibi mesela. Bunları ben Türkiye'de bilmiyordum. Yani lisansta yaptığımız şeyler değildi. Hep yazılı sınavlar olurdu. Burada mesela laboratuvarda, programlamada bu öğrenciler çok çok daha iyi ilerliyorlar. Çünkü bu insanlar lisansta da bunu alıyorlar. Mesela biz de lisansta, ki okulum iyiydi ve bölümüm de çok iyiydi. Biz de lisansta programlama öğrenmiştik ama buradaki insanların bunu bilgisi, mesela ben unuttum, istatistiği unuttum, hatırlamıyorum. Tekrardan baktıkça hatırlıyorum. Ama bu insanlar bunları hatırlıyor. Hala bunun üstüne bir şeyler üretebiliyorlar hiçbir ders görmeden.
Ya kendileri çok güzel bir şey koymayı öğrenmişler üst üste ya da buradaki sistem bunlara gerçekten bunu zorunlu kılıyor. Ki ben sistemin zorunlu kıldığını düşünüyorum. Ayrıca lisanslarda burada e, stajın zorunlu olması bence çok çok güzel bir şey. Türkiye'de mesela ben staj yaptım ama gönüllü staj yaptım. Bizde zorunlu değildi ama keşke sekiz haftalık vesaire bir zorunlu stajım olsaydı ve kanıt olarak sunabileceğim bir raporumun olduğu, elimde somut bir şeyim olsaydı. Ama buradaki mesela bütün öğrencilerde aslında bu var. Yani iş deneyimi gibi bir şey ve birçok insan bu stajdan sonra orada çalışmaya devam ediyor veya master'ını tamamlayıp geri buralara dönüyorlar. Fakat Türkiye'de bizim çok fazla bu tabii ki mühendislikte veya öğretmenlik gibi pratik alanlarda var ama mesela bizim okulda psikolog olarak zorunlu yoktu. O yüzden buradaki eğitimin hem zor hem de kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ve yani hocaların da sizi sürekli daha fazla araştırmaya ittiğini ve hani size gerçekten balık vermeyip balık tutmayı öğrettiğini anlıyorum buradan. O yüzden sınav haftam da yaklaşıyor. <laughs> Çok zorlu bir süreç beni bekliyor. Bizim bölümde şu an Neuroscience'da biz bir dönem, bir senenin içinde dört tane dönem alıyoruz. Yani bir dönemimiz de ikiye bölünmüş oluyor. O yüzden daha sık sınav alıyoruz, daha sık sunum yapmak zorunda kalıyoruz, daha sık portfolyo sunuyorsak onu sunmak zorunda kalıyoruz. O yüzden bir tık benim için alışılmadık ve zorlayıcı geçiyor. O yüzden öyle yani bu da bir dert olmuş gibi oldu ama <laughs> yani eğitim kaliteli, bunu demek istiyorum. Evet, son olarak bahsedeceğim şey de insanlar burada yaşamayı biliyor ve ben bunun hastasıyım. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü biz de eşimle hani Türkiye'de bunu çok yapmaya çalışırdık. Hani hayatımızı böyle dolu dolu geçirmeye, işte hani televizyon karşısında hafta sonunu geçirmemeye, belki kitap okumaya, bir şeyler paylaşmaya, dışarı çıkmaya vesaireye çok önem gösterirdik. Ya da sadece şarabımızı alıp hani Moda sahilde oturmaya. Yani bu anı değerlendirmeye çok önem verirdik ve burada insanlar bunu yapıyor ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Mesela bir bara gittiğinizde çok böyle yaşlı bir çifti karşılıklı oturup böyle bir içki içip muhabbet ederken görebiliyorsunuz veya dans ederken görebiliyorsunuz. Veya yine çok yaşlı insanlar trekking gibi sosyal ve sporsal aktiviteler yapıyorlar. İşte tiyatro, sinema vesaire bunlardan hiç bahsetmiyorum. E tabii ki insanların derdi yok bir yandan. Yani emekli olmuşsun, evini almışsın, içinde oturuyorsun. Çocuklarını zaten göndermişsin. Artık ne bileyim farklı şehirlere vesaire. Evet, hayatını yaşıyorsun ama hani gençler de bunu yapıyor. Çünkü bence biraz onu görüyorlar. Yani burada insanlarda şey yok. Hani evime misafir geldi. Ben işte sofrayı donatayım, işte her şeyden hazırlayayım, her şey hazır olsun, hizmette kusur etmeyeyim. Evimi pırıl pırıl yapayım, tertemiz olsun ve hani geldiklerinde bana laf etmesinler. İnsanların derdi bu değil. İşte bu, bu çok hoşuma gidiyor. Ne varsa o an, hani ne yenilecekse onu çıkartıyorlar. Bir şey paylaşıyorlar. Ama daha çok paylaştıkları şey o yemeğin güzelliği, evin temizliği vesairesi değil. Muhabbet. Yani bir şeyleri e, karşılıklı insan olarak paylaşabilmek. Ve bence bizim Türkiye'de eksik olarak yaptığımız şeylerden bir tanesi bu. Üzgünüm, kendim için söyleyemeyeceğim.
<laughs> Çünkü hiçbir zaman böyle tertemiz olup işte insanlar geldiğinde hizmette kusur etmeyeyim kafasında bir insan değilim. Çünkü gerçekten o anı paylaşmak benim için önemli. İki gün sonra biz orada güldüğümüz şeyi hatırlayacağız. Oranın ne kadar temiz olduğunu, kirli olduğunu hatırlamayacağız. Ya da umarım hatırlamazlar evimin ne kadar kirli olduğunu. Yani böyle. O yüzden buradaki bu yaşam tarzı ve bu kafa benim hoşuma gidiyor. Şimdi son olarak bütün hepsini özetleyecek ve karşılaştıracak olursak bence burada yaşamaya değer mi? Benim gibi bir insan için evet değer. Bir önce kendi hayatımı burada kurmak istiyorum tabii ki düzgün bir şekilde. Bir öğrenci olarak burada yaşamaya değer mi? Bence kesinlikle değer. Bir öğrenci olarak burada çok rahat bir şekilde çalışarak aynı zamanda geçiminizi sağlayabilirsiniz. Sosyal hayatınız olabilir, yurt dışına gezmelere gidebilirsiniz sürekli. Evli çift olarak veya çocuklu bir çift olarak gider mi? Evet, kesinlikle. Çocuklar için çünkü çok fazla olanak var. Ben pek tabii ki o konularda bilgi sahibi değilim ama hani duyduklarım ve gördüklerimden dolayı işte anaokulları, birçok hizmet vesaire. O yüzden yani bence burası evet yaşanılabilir bir ülke. Bu kadardı <laughs> benim değerlendirmem. Gelmeyi düşünenler ama aklında soru olanlar için umarım biraz böyle belirleyici birkaç bilgi vermiştir onlara. Benim bugünlük paylaşacaklarım bu kadardı. Sorunuz varsa yorumlara yazın, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.